Türk futbolunun en gelecek vadeden futbolcularından biri olan Mustafa Hekimoğlu'na custom ayakkabı yapıyorum. Hadi başlayalım. Önce ayakkabıları bantlayıp siyah boyadım. Çünkü siyah beyaz bir tasarım istiyordu ve kız kardeşinin ismini özellikle eklememi istedi. Yan paneline kız kardeşinin ismini ekledim. Topuk kısmına da 9 numarayı ekledim. Dil kısmına da bir tane Beşiktaş forması diktim. Ve böyle oldu ayakkabılar. Ayakkabıları bitirdim. Şimdi vermeye gidelim. Bakalım tepkisi ne olacak. 9 numara özellikle tercih ediyormuşsun.
Tabii.
O yüzden 9 numarayı buraya koydum. İstediğin zaman açabilirsin.
Kendim açıyorum artık.
Aç aç, senin zaten artık.
Şaka yapıyorsun.
Bak burası Beşiktaş forması, dili komple.
Güzel olmuş.
Onun üzerine diktim.
Aa, bunları falan hep sen yaptın değil mi abi?
Evet.
Çok güzel abi.
Kız kardeşinin ismini de şuraya özellikle istedi kız kardeşinin ismini.
Eline sağlık. Şiir. Arkada 9 var.
Ya.
Abi eline sağlık.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş vallahi.
Rica ederim.
Ve bunu giyeceğim ve giyerken sana fotoğraf atacağım.
Bu arada sana bir tane top imzalatacağım. Onu da takipçilerimden birine hediye edeceğim.
Tabii ki olur abi.
Tamam. Bu burada duymuş oldunuz. O yüzden yorum yapmayı unutmayın.
Ben imzalıyorum.